Bursaspor'un e, altyapıda e, son on yıla damga vurmuş bir birimi kalecilik ve genç yetenekli kalecilerimizden, aynı zamanda milli kalecilerimizden Canberk. Evet Canberk, bizlerle berabersin. Kamp çok iyi geçiyor, görüyoruz. Çok da iyi değerlendiriyorsun. Kampın yıldızlarındansın ve e, kampla alakalı görüşlerin neler?
Evet, kampı en iyi şekilde değerlendiriyoruz. Ee, çok iyi bir ortam var burada. Ee, burada en iyi şekilde çalışıp ligde en iyi şekilde Bursaspor'u temsil etmek istiyoruz.
Peki Canberk, e, ligin ilk yarısında da süre buldun ama ikinci yarısında inşallah daha çok bulacaksın. E, bu konuda en azından görüşlerin neler, süre almak için neler yapıyorsun daha çok?
Ee, çok çalışıyoruz. Tabii ki de bu kararı hocamız veriyor. Ee, verdiği kararlarda da, e, verdiği şanslarda da en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum.
Peki milli takım kariyerin oldu, e, devam da ediyor. Milli takımla e, Bursaspor kampını kıyasladığımızda arada fark var mı?
Ee, yok, fazla yok. Çünkü yani orada da aynı antrenmanları yapıyoruz. Burada da aynı antrenmanları yapıyoruz. Tabii ki de oranın verdiği sorumluluk da çok farklı bir duygu. Ee, en iyi şekilde bu şansları değerlendirmek istiyoruz. Yani milli takımda da burada da.
Peki ligin ikinci yarısını değerlendirelim. Son bir soru sorayım. Adana Demirspor deplasmanı var. E, nasıl bir başlangıç yapacak takım? Nasıl görüyorsun durumu? Neler düşünüyorsun?
Ee, çok iyi çalışıyoruz. Ee, tabii ki de Adana Demirspor'a karşı iyi bir mağlubiyet, şey, galibiyet almak istiyoruz. Ee, bunun için de çok çalışıyoruz. Çaba sarf ediyoruz her gün gece gündüz. Ee, galip gelmek istiyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum Canberk.
Teşekkür ederim.